Bak abla, tehdit öyle olmaz böyle olur. Sen benim yazdıklarımı iyi oku. Anladın mı? Tehdit öyle olmaz böyle oku. Böyle olur. Bak, tehdit dediğin nasıl olur biliyor musun? Abla, bir daha benim eşimle görüşürsen, benim kapımı çalarsan, benim çocuklarımla muhatap olursan, benim kızlarıma herhangi bir kapımı çalır ya da benim evimden içeri girersen, seni sülaleni kurutmayan Cemil'in çoluğunu, çocuğunu, ailesini, mezardaki annesini. Aha tehdit böyle olur. Sen de benden para alacaksın ya. Sen de benden para alırsan dünya alem benim çocuklarımı. Anladın? Aha da tehdit böyle olur. Hadi bundan sonra alemse böyle, gönülse böyle, ***se böyle, ***se böyle. Allah kim göreceğiz bu saatten sonra. Sen misin ben miyim? Ya da siz misiniz ben miyim göreceğim. Nazarla muhabbet edip benim eşime beni fitilleyen insanla benim işim yok. Ben sana ablam dedim lan. Hayırdır? Ha bu saatten sonra sen hani diyorsun ya tehdit ediyorsun beni. Tehdit mehdit. Ben sana ablam diyorum. Sen onu tehdit olarak algılıyorsun ya. Aa tehdit böyle olmaz böyle olur. Hadi delikanlıysa yiyorsa bu saatten sonra benim evime çık. Eğer desinler ki Berna bu saatten sonra bizim evimize geldi. Seni de sülaleni de kurutmayan Cemil'in Ahan da bu ses kaydını da git savcılığa götür Nazar'la beraber. O çok sevdiğin Nazar ve Cenk'le beraber götür savcılığa ver. Vermezseniz hepinizin